Herkese merhaba. Ben TEİN Medya ekibinden Zeliha. Bugün Esen Hanım'la beraberiz. Esen Hanım şu anda şirketimizde proje yöneticisi ve aynı zamanda da yönetim kurulu üyesi. Merhabalar Esen Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Zeliha Hanım, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. İsterseniz hızlı bir giriş yapalım. Biraz sizden bahsedelim. Kendinizi biraz tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Esen Şakuç ben, seksen altı doğumluyum. Ee, Hollanda'da doğdum, büyüdüm. Ee, yaklaşık da dokuz yıldır Türkiye'de bulunuyorum. Daha öncesinde hiç teknoloji şi-, e, şirketlerinde çalışmadım. Hep insan kaynakları rolünde devam ettim. Ee, ve yaklaşık iki yıldır da TEİN Yazılım'la birlikte çalışıyorum. Proje yönetimi noktasında yine aynı şekilde ve, e, yönetim kurulu üye-, üyesi olarak da görev alıyorum burada. Evliyim. iki yaşında da bir çocuğum var bu şekilde.
Çok güzel. Peki bir proje yöneticisi olarak bu şirketteki bir günlük rutininizi anlatır mısınız?
Tabii ki. Sabahları sekiz, yani zaten sekiz altı çalışıyoruz. Sabahları, e, daily'lerimiz oluyor ekip üyelerimle. Üzerlerindeki taskları kontrolünü sağlıyoruz. Takıldıkları yer varsa, bloklandıkları yer varsa mutlaka müşteri tarafından bunların teyidini alıyoruz. Çözümünü bulmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Gün içerisinde de yine aynı şekilde, e, müşteriden aldığımız projelerin üzerine işte aktarım yapılması gerekiyorsa projeyle ilgili karşı tarafla buluşuyor, buluşturuyorum ekip üyelerini. E, ve bunun yanı sıra da, e, planlamayı takip ediyorum. İşte, e, deadline'ı tutuyor mu arkadaşların? Ee, özellikle de arkadaşlara bunu hissettiriyorum gün içerisinde. Hani ta-, e, özellikle taskları takip ettiğimi. Yani takip etmediğim takdirde ipin ucu kaçabiliyor <laughs> maalesef. Çünkü belli bir deadline'lar arasında çalışıyoruz karşı tarafla ve bunlara uymamız zorunlu.
Evet, doğru.
Aksi takdirde proje ya fail olabiliyor ya da gecikebiliyor. Bu da çok istediğimiz bir durum değil.
Anladım. Peki şu anda kaç kişilik bir ekibiniz var?
Şu an toplamda, e, ofis olmak üzere, e, dışarıdaki arkadaşları da sayacak olursam yaklaşık bir yirmi beş kişilik bir ekibim var, proje ekibi. Farklı farklı projelerde görev alıyor arkadaşlar.
Hı hı.
Gerekse iç projeler, gerekse de müşteriden aldığımız projeler olmak üzere.
Peki bir yazılım projesi sadece kod yazmak mıdır?
Ee, aslında değil, sadece kod yazmaktan ibaret değil, bu işin analizi de var. Çünkü öncelikle, e, işin analizi yapılıyor, tasarımları yapılıyor. Aslında kod yazmak tamamen sona kal-, kalmış duruyor. Çünkü analiz olmadan arkadaşlar devam edemiyorlar ve tasarımı da beklemek durumunda kalıyorlar.
Hı hı.
O yüzden sadece kod yazmak değil.
Peki proje yönetiminin en önemli kısmı nedir?
Ee, en önemli kısmı aslında zor yönünde diyebiliriz. Ee, işin kapsamı, maliyeti ve özellikle, e, işin kalitesi de çok önemli. Ee, ve burada genelde çok riskli olan da kaynak. Çünkü belli bir kaynak ayırıyorsun personel olarak. Ve bazen maalesef personellerle yol, yollarımızı ayırabiliyoruz. Farklı, e, yönlere, e, gidebiliyorlar, farklı şirketlerle çalışabiliyorlar. E, kaynak azalınca da bu sefer proje riske düşebiliyor.
Hı hı.
Ki her zaman da yedekli çalışmak gerekiyor bu durumda.
Peki bu rol için sizce ne tür bir zihniyet gerekiyor? Ne tür bir strateji gerekiyor? Yani demek istediğim bu rolün bel kemiği sizce nedir?
Bel kemiği nedir? <laughs> Güzel soru. Ee, aslında şöyle, e, yani özellikle proje yöneticisi, yöneticisi olarak çalışırken bir yazılım background'un olmasına gerek yok. Yani e, yazılım kökeninden gelmene gerek yok. Ama burada önemli olan doğru risk analizi. Yani aldığın projenin e, işte risk analizini etmen gerekiyor. Dikkat edilmesi gereken hususlar var. Bazen müşteri bunu öncelikle alın dediği durumlar da oluyor. Ve buna, buna bağlı da e, özellikle ekibini oluşturman gerekiyor. Ekip de uyum içerisinde olması gerekiyor.
Hı hı.
Aksi takdirde e, birlikte çalışamayacağın arkadaşları bir araya getirirsen maalesef projeyi de riske atmış oluyorsun. Maliyet hesaplama özellikle, çünkü ben bu projelere arkadaşları çalıştırırken finans direktörümüz de aynı zamanda maliyet hesaplamasını yapıyor projelerin. İşte bundan proje, projede çalışan arkadaşların maaşları, işte şirkete kazanç, bunların hepsi zaten önemli rol e, üstlenmek, üstlenmekte.
Hı hı.
Zamanı işte verimli kullanmak ve e, kalite planlama gibi düşünebilirsiniz.
Ee, peki mesela bir proje yönetiyorsunuz ve bu projeyi yönetirken sizinle aynı fikirde olmayan bir ekip arkadaşınız var. Böyle bir durumda nasıl tepki veriyorsunuz?
Ya aslında e, tepkiyle gitmiyorum direkt arkadaşlar. Ben çünkü birlikte çalıştığım ekip üyelerime aslında daha çok dostane yaklaşıyorum. Çünkü nedir?
Hı hı.
Ben bir anneyim. Herhalde onun verdiği bir özellik mi tam olarak e, öyle mi betimleyelim bilmiyorum. Ya önemli olan aslında o arkadaşı değerli hissettirmek kendisini. Evet, senin de bir fikrin var. Bu çok değerli.
Hı hı.
Ama bazı projelerde maalesef belli komponentler var ve belli bir iş akışı var.
Hı hı.
Bağlı kalmamız gereken. Özellikle bunun önemini mantıklı bir şekilde aktarırım e, ekip üyeme.
Evet.
E, ve hani e, fikrinin de değerli olduğunu hissettiririm kendisine. Hani dediğim gibi bazen akışa uymamız gerekiyor. O yüzden orada da bir <laughs> değişiklik yapamıyoruz maalesef. Ama genelde uyum içerisinde ilerliyoruz. Yani evet, bir fikir ayrılığı olabiliyor. Ee, arkadaşlardan bunu alıyorum. Ama hani bunun mantıklı bir cevabını verdiğim takdirde de bunu sorun etmiyorlar.
Anladım. Yani her fik anladım.
Aslında yaklaşım önemli.
Yani her fikre saygılısınız.
Kesinlikle.
Belki sizden daha iyi fikri olan bir insan vardır.
Kesinlikle.
Onu da kabul edersiniz.
Kesinlikle.
Anladım. Ee, peki bu görevi yaparken, yani bu roldeyken başarısız olduğunuz bir an oldu mu? Bunu anlatabilir misiniz?
Kesinlikle oldu. İlk başladığım dönemlerde özellikle. Ee, hani evet, proje yönetimi cidden dikkat gerektiren bir iş. Ee, işin takibi, işte person, personele verdiğiniz görevi tamamlıyor mu, devam ediyor mu gibi kıstaslar var. Ee, ben ilk aldığım projede e, evet başta çok güzel takip ediyordum ama orada bir ipi kaçırdığım bir an oldu. Ee, ve bu projeyi bundan sebep biraz geç teslim ettik müşteriye. Evet, kalitesi hala aynıydı ama e, anlaştığımız süre içerisinde teslim edemedik.
Hı hı.
Bundan dolayı beni biraz tokatladılar, biraz terlettiler. Onu mesela hiç unutmuyorum.
Hani bundan dolayı da hani şimdiki yürüttüğüm projeleri kesinlikle titizlikle takip ediyorum. Çünkü müşteri affetmiyor. <laughs>
<laughs> Yani bu size iyi bir geri dönüş oldu. Size çok şey kattı.
Kesinlikle, kesinlikle bana çok şey kattı ve hala gelişiyorum. Hani ben daha hala top proje yöneticisi diyemiyorum kendime.
Hı hı.
Ama cidden yıllar gerektiren, emek gerektiren bir iş. Ee, ama her gün yeni bir şeyler öğrenebiliyorum. Gerekse ekip üyelerimden, gerekse müşteriden.
Evet. Hı hı.
O yüzden e, severek yaptığım bir iş diyebilirim. Ama bu cidden unutmadığım bir anı <laughs> oldu benim için.
Anladım. Peki müşterilerinizle ya da e, ekip arkadaşlarınızla iletişim şeklinizi nasıl tanımlarsınız?
Nasıl tanımlarım? Ee, ya aslında ben e, ekip üyelerime veyahut da müşteriye çok, e, ya tabii ki şeyler oluyor. Örnek veriyorum, çok kurumsal bir şirkette işte beyli hanımlı tabii ki konuşuyorsunuz. E, ama uzun bir süre birlikte çalışınca e, isme dönüyorsunuz. İşte nedir?
Hı
E, Esen, Ali, Mustafa gibi.
hı hı.
E, bu da tamamen hani e, samimiyetten kaynaklı. Çünkü ben ekip üyelerimle cidden e, nasıl desem abi, abla, işte kardeş ilişkisini kurdum.
Hı hı.
Mesela e, benimle her türlü dertlerini paylaşabiliyorlar, çekinmeden gelebiliyorlar.
Hı hı.
Hani illaki iş hayatında görüyoruz egosu ön planda olan yöneticileri maalesef.
Evet.
E, asla hani ego düş, düş, e, düşkünü olmadığımı düşünüyorum. Çünkü e, ego ile bir yere kadar gelebilirsin. Benim için önemli olan e, yarın öbür gün arkadaşlarla yollarımızı ayır- ayırdığımızda hem TEİN için güzel bir şey söyleyebilmeleri hem de yöneticileriyle alakalı güzel bir fikir veyahut da söyle, söyleşide bulunmaları.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ya ben daha çok insan kazanmaya yönelik çalışıyorum. Hani e, arkadaşlar projeleri erken bitirdiklerinde işte hepsini tebrik etmem tek tek. İşte örnek veriyorum, e, bir ödüllendirme sistemi kurduk. Yakın bir zamanda e, devreye geçireceğiz. İşte bir hediye çeki, e, prim usulü şeyler var kafamda.
Hı hı.
Hani sonuç olarak e, yazılımcılarımızın cidden yaptığı iş çok kolay gözükebiliyor uzaktan.
Anladım. Evet.
Ama saatlerini, günlerini alıyor bazen bir kodun içinden çıkmak. Hani e, genelde şeydir işte uygulamayı açarsınız, hiç düşünmezsiniz.
Hı hı.
Ben düşünmüyordum mesela önceden uygulamayı açtığımda işte ne kadar zordur bunu yazmak falan değil. Biz çünkü hazırı kullanıyoruz.
<laughs> Evet.
Ama bunun arkasında o kadar çok emek var ki e, kesinlikle yani ben gece geceleri çok arkadaşları online görüyorum işte hala daha çalışıyorlar.
Uykusuz geceler var sanırım.
E, ya umarım da hiç o ışığı kaybetmezler.
<laughs> Umarım, evet.
Cidden severek yapmaları gerekiyor bu işi ki kendi ekibim için konuşacak olursam çok severek yapıyorlar.
En önemlisi de bu.
Kesinlikle.
Peki sizce başarı nedir? Yani başarıyı nasıl tanımlarsınız?
Ee, başarı nedir? Ee, yani yine belki hani başından beri ekipçe diyorum ama cidden ekipçe düşündüğüm için söylüyorum. Aslında başarı e, ekibinle bir şeyleri tamamlamak, bir şeyleri bitirmek.
Hı hı.
Hani tek başına bir başarı Yani çok benim için wow bir durum değil. Çünkü hedefleri aslında ekibinle birlikte tutturuyor, tutturabiliyorsun. İşte nedir? Ee, bazı projeleri zamandan önce teslim etme gibi. Yani bunlar hepsi bir artı bizim için aslında. Arkadaşlar için de aynı şekilde. Hani çok öyle proje geldi. İşte arkadaşın teknolojiyi bilmemesi halinde bir iki gün içerisinde kapıp o projeyi layığına teslim eden arkadaşlarımız da var. Ee, aslında birlikte hani o yolda yürüdüğümüz sürece ve bu projeleri zamanında kaliteli bir şekilde teslim etmemiz aslında hepimizin bir başarısı. Hani asla ben odaklı gitmiyorum o noktada.
Anladım. Hep biz.
Biz.
Peki e, iş hayatı geleceğin yazılım mühendisleri olarak bizden tam olarak ne bekliyor?
Yani yazılım mühen-, yazılım mühendisliği demeyeyim de yani teknoloji aslında sürekli gelişmekte olan bir alan. Yani geleceğin yazılım ad-, yazılım mühendisliği adaylarına aslında şunu söyleyebilirim sadece. Ee, ben bu arada çok gördüm buradan aday gelip geçtiğini. İşte evet, belli bir bö-, bölüm seçiyorlar, ee, ama teoride olduğu gibi olmuyor maalesef. Burada pratiğe dökünce aslında arkadaşlar bu işi sevip sevmediklerini anlıyorlar.
Hı hı.
İşte belli bir disipline tabi tutulduklarında, işte sekiz altı mantığında çalıştıklarında, hani haftanın beş günü burada bir masa başında çalıştıklarında anlıyorlar aslında bu işi devam ettirip etmeyeceklerini.
Evet. Hı hı.
Hani aslında burada, e, onların ölçmesi gereken, ben bu işi cidden seviyor muyum? Ya ben saatler boyunca klavye başında işte gözlerimi ağrıtarak bu kodu yazabilecek miyim? Kendime ne katabilirim aslında düşünmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Eğer hani bu şekilde düşünürlerse, çünkü bir yazılımcı, e, max üç sene içinde şunu diyebiliyor, işte ben oldum diyebiliyor.
Hı hı.
O üç sene işte hani nasıl bir bebek doğar, emekler, yürür, o şekilde ilerliyor aslında onlar için.
Hı hı.
Sürekli bir şey katarak üzerine. Ee, evet, çok yorulacakları zamanlar olacak ama bunun için yılmamaları gerekiyor, pes etmemeleri gerekiyor. Bunu söyleyebilirim.
Son olarak eklemek ya da arkadaşlarımıza, izleyenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, Evet, aslında eklemek istediğim bir şey var. Ee, son zamanlarda şöyle bir algı oluştu yazılım sektörüyle ilgili. İşte yazılımcılar çok yüksek maaşlar alıyorlar, işte sadece bir kod yazıyorlar. Hani işi böyle biraz hafif küçümsemeye doğru gidiyor. İş aslında öyle değil. Ee, özellikle bu e, ciddi aşamalardan geçen arkadaşlar, evet bir alın teriyle bir şeyler kazanıyorlar ama onlar da dirsek çürütüyorlar bilgisayar başında.
Tabii.
İşte belli yöneticilerle çalışıyorlar, belli sıkıntılarla bir yerlere gelebiliyorlar. Evet, yazılımcı maaşları cidden ülkemizde çok yüksek.
Hı hı.
Ama bunun özellikle e, şirketler de seçerken en kalifiye olanlarını seçiyorlar. Hani e, nasılsa bizim İ K departmanımız çalıştığımız firmalara nasıl aday yönlendirebiliyorlarsa o adaylar da belli mülakatlardan geçiyorlar. Ve aslında bileğinin hakkıyla geçmiş oluyorlar.
Hı hı.
Zaten bunun hani dediğim gibi bir senede olan bir şey değil. Yani Ciddi bir üç sene geçmesi gerekiyor bunun üzerinden yazılımcı olabilmek, yani yazılımcı oldum diyebilmek için. O yüzden çok kolay kazanılan paralar değil diye düşünüyorum.
Yani her şey insanın çok çalışmasına ve kendi geliştirmesine bağlı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum. Esen Hanım'a buradan tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. İlerleyen videolarda başka konuklarımız da olacak. Bizi takipte kalın.